Ablam çok sevindi Ali. Keşke daha sık gelsiniz ya.
Aslında keşke ablam gelse bizim oraya.
Nasıl geleceğiz oğlum? Atiye bu haldeyken ta Trabzon'a. Gelmek de bitmiyor ki. E dönmesi de var. Kolay değil.
Belki dönüş olmaz abi.
Nasıl?
Sen getirir bırakırsın. Sonra İstanbul'a tek dönersin. Biraz da bizimle yaşar ablam.
Bu nereden çıktı şimdi? Açık konuş bakayım, nesin derdiniz?
Ablama biz de bakabiliriz. Sen de istersen tabii. Ki herhalde istersin artık.
Neyi istermişim artık?
Abi erkek erkeğe dosdoğru konuşalım. Biz aile olarak senden razıyız, duacınız. Hakkını ödeyemeyiz. Ama sana da yazık. Kaç yıldır uğraşıyorsun, onun da farkındayız. Ablam yatalak, bakıma muhtaç. Hani dersen ki yeter artık, benden bu kadar. Bizim aile geniş. Bir şekilde imece usulü bakarız. Sen de kendine yeni bir hayat kurarsın. Alırız ablamı götürürüz Trabzon'a.
Yavaş götür. Kimi nereye götürüyorsun? Karım o benim lan.
Abi sen yanlış anladın.
Nereden çıktı oğlum bu hadsiz laflar? Benim bir şikayetim oldu mu size Atiye'den yana?
Yok abi olmadı tabii de.
Bir gün olsun size dert yandı mı söyle.
Abi sen yapmazsın öyle bir şey.
Yapmam. Çünkü Atiye'ye bakmak bana zor gelmiyor. Hiçbir zamanda zor gelmedi, gelmeyecek de. Ben karımı kimseye, hiçbir yere bırakmam. Anladın mı beni? Asla, hiçbir yere, hiç kimseye.
Tamam abi kızma. Saygı duyarım. Biz sizi düşündüğümüz için.
Düşünmeyin aslanım. Biz kendimizi düşünürüz. Böyle gayet mutluyuz. Rahat bırakın yeter.
Afiyet olsun.
Sağ ol oğlum.
Eyvallah aslanım. Merto ne yapıyor lan?
He.
İyi abi, ne yapsın?
Özledik oğlum. Getir bir gün aslanımı.
Getiririm tabii ya baba, getiririm.
Merto benim torun.
Öyle mi? Allah bağışlasın.
Sağ olasın.
Beyoğlu ilçedeymişsin.
On seneden fazla.
Bizim eski ev Afrika'ndaydı.
Şimdi yıkılan hani.
Yok yok kapatıldı orası. Epey oturduk ama değil mi o usta?
Tabii canım. Tunç falan orada büyüdü. Oğlu.
E sen sokaklardaymışsın. Eski usul gibi.
Öyle alışmışım. Çok oturamıyorum. Başkomiserim biliyor.
Ee, ama dışarıda elimiz gözümüz oluyor Zeki. Çok faydasını gördük. En son yine bu avukatın büroya giren de o.
Duydum onu duydum. Selin'i bulduysak biraz da sayende birader. Sağ olasın.
Estağfurullah. Hepinizin gözü aydın. Ben müsaade istesem ayıp olmazsa.
Ne ayıbı Zeki, biliyoruz seni kardeşim.
Görüşmek üzere komiserim. Memnun oldum.
<laughs> Eyvallah ben de Zeki. Arada uğra ya. İşe güce falan değil yani. Öyle laflarız falan.
Tabii tabii. Sağ ol.
Ya bir çayını içip gitseydin. Allah Allah.
<laughs> Cins herif değil mi?
Yo, bir derdi vardır herhalde.
Herkesin var ustacığım. E ben de kalkayım merkeze geçeyim. İş var, sorgular var.
Senin şu doktor mu?
Sorma ya.
Sen ne yapacaksın?
Bilmem, tekneye falan kaçarım. Bakarım ben dalgama. Beni merak etme sen.
Evet, hadi. Şş, sıkılırsan akşam bize gel.
Yo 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 yo. O kadar sıkılmadım daha.
Gelmezsen gelme be. Çok meraklıydım sanki.
<laughs> Büyük konuşma, büyük konuşma.
Hadi dikkat et kendine.
Eyvallah. Eyvallah. Ha. Oh. Oh ne güzel İstanbul be. Ne yapacağız bakalım seninle?
Kendine iyi bak abla.
Ben anlamadım ki ne bu acele. Hani iki gece kalacaktınız?
Mevlüt amcalar çok ısrar etti. Bu gece onlarda kalalım dedik.
Yine geliriz Atiye ablacığım. Allah'a emanet ol.
Siz de Nihal'cim.
Muhakkak bekliyoruz Ali. Atlamayın bizi, tamam mı?
Haşa abi, olur mu öyle şey? Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle canım.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, kaldık baş başa.
Doğru söyle. Ne dedin Ali'ye?
Bir şey demedim kızım, ne alaka ya?
Dayak yemiş gibiydi suratı. Beni Trabzon'a götürmekten bahsetti değil mi?
O kadarını biliyorsan benim cevabımı da biliyorsundur.
Hı hı. Bir dövmediğin kalmış Ali'yi. Acayip korkmuş senden.
İyi, bir daha saçmalamaz o zaman. Kusura bakma yavrum, ne kardeşin ne akrabaların. Seni bir altmış sene daha kimseye bırakmam. Kaldın bana yani.
Sen varsın diye her gün şükrediyorum ben be. İyi ki seni sevmişim. Gel buraya.